Kabağımız var, soğanımız, yağımız, sütümüz ve şekerimiz var. Karabiber ve tuz.
Hazırlamaya başlıyoruz. Malzeme listemizi yazdınız. Soğanlar doğranır. Her yiğidin farklı bir yoğurt yemesi varken, kaşıklaması varken ortada, Er ablamızın da ayrı bir soğan doğrama usulü var.
Evet.
Onu fark ettim. İnşallah bu süreçte kendime en uygun olanı e, alacağım, kendime alıştıracağım böyle elimi.
Böyle yağımızı koyduk.
Soğanımızı kavuruyoruz.
Amanin Turgay Bey, yanacak soğanlar.
<laughs> Amanin.
Kabaklarımızı atıveren.
Amanin, at onları abla, at Hacer abla.
Attım attım.
Şimdi çok mu yapacaksın, kavuracaksın, az mı?
Az kavuracağım.
Biraz da gözlemenin arasından pişsin.
Biraz da orada pişsin.
Şimdi tuzu attık kabağa.
Tuzunu attık.
Oh!
Şimdi karabiberine atacağız.
Mis gibi koksun.
Böyle pul biber atacağız.
Hafif acı olsun.
Evet, baharatlı. Biraz da şeker atacağım.
Gerçekten mi?
E, tabii bayram ya, tatlı tatlı yiyelim diye.
Tatlı yiyelim, tatlı anlatalım, tatlı sohbet edelim diye biraz da toz şeker.
Tatlı konu. Aynen, aynen öyle.
Hafif böyle, fazla değil ha. Yani sonra işi kabak tatlısına doğru götürmeyin.
Öyle.
Evet, şimdi sütte mi var?
Sütünü de koyacağım. E, az da süt koyacağız tabii. Pek lezzetli olur sütle.
Bu pek masraflı, pek lezzetli gözlemeymiş bu da canım.
Çok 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 lezzetli olur.
Çok az süt kattık.
Evet, bir çay bardağı kadar.
Evet, biraz kavuruyoruz.
Evet.
Bundan sonra nereye gidiyor bu Hacer abla?
Bundan sonra arkadaşlarıma iç hazırladım. İçine koyacaklar. Açıp açıp.
Şu soldaki hamur fabrikasına mı?
Evet.
Teşekkür ederim Hacer ablacığım. Eline sağlık.
Sağ olasınız.
Bunu oraya gönderiyoruz.
Allah razı olsun.
Hazırlıklar orada devam ediyor.
Hemen.
Bakalım. Gözlemeyi biraz ince açıyorlar normalden. Çok ilginç.
Bizde ince yapılır.
İnce mi yapılır böyle?
Evet.
Şimdi bunu güzelce gözlemenin içine, e, hamurumuzun içine bol bol koyuyoruz.
Bol bol böyle koyup elimizde şöyle yayıyoruz. Daha sonra arkadaşımızın yaptığı gözlemeyi tekrar üzerine kapayıp pişme işlemine gidecek.
Efendim? Bunu kaplamıyor musun bir diğer tarafa?
Hayır, bu üzerine ayrıyeten yapılacak şimdi.
Bu daire mi olacak?
Yapayım. Bu altı. İki kat.
Ha, iki katlı daire şeklinde olacak.
İki kat daire.
Yarım ay değil yani. Ha, o da değişik.
Evet.
Şekil de değişikmiş. Evet, bir gözleme. O yüzden ince açıyorlarmış ya. Yeni uyanıyorum ha. Tamam. Sıcaktan herhalde ablacığım. Ben zannettim ki bunu katlayacaksınız. Ne kadar ince olur o dedim. Meğer altında varmış zaten hamur. Üstüne de bu olacağı için ince. İnce açılıyormuş. Yine gevrek oluyor ama ikisi de çok ince. Bakın kabaklar belli oluyor.
Kenarlarını, ortasını yapıştırıyoruz.
Kenarları şöyle baş yapıştırıyoruz ayrılmaması için pişerken.
Bunu böyle gönderiyor muyuz?
Böyle ocağa vereceğim şimdi.
Ablamıza gönderiyoruz.
Arkadaşımız o da pişirecek.
Yine üstten güneşle, alttan da <laughs> sac, sacla bir güzel pişiyor.
Evet. Sıcak, evet.
Evet, ablalarımız devam ediyor. Orada bu ablamız da pişiriyor. Ee, güzel manzara eşliğinde ben diğer yemeğimize geçiyorum. Kolay gelsin. Bayramınız mübarek olsun. Ellerinize sağlık.
Kolay gelsin.
Bakalım sırada hangi bolu yemeğimiz varmış.